Ayrılalı. Ama Aylak Adam da, Anayurt Oteli'nin katibi Zebercet de her daim aramızda. Murat Gülsoy, Anayurt Oteli romanını ve onun Ömer Kavur imzalı sinema uyarlamasını anlatıyor.
Dört gün oldu gideli.
İstasyona yakın Anayurt Oteli'nin katibi Zebercet, üç gün önce Perşembe gecesi gecikmeli Ankara treniyle gelen kadının o gece kaldığı odaya girdi, kapıyı kilitledi, anahtarı cebine koydu.
Ne yapmaya gitti o köye?
Işık yanıyordu. Sırtını kapıya dayayıp çevresine baktı. Kadının bıraktığı gibi duruyordu her şey. Yatağın ayak ucuna doğru atılmış yorgan, kırışık yatak çarşafı, terlikler, sandalye, başucu masasındaki gece lambası, bakır küllükte bitmeden söndürülmüş iki sigara, tepside çaydanlık, süzgü, çay bardağı, kaşık, küçük bir tabakta beş şeker. Altı şeker koymuştu o gece, bir çay içebilir miyim acaba demişti odaya girince. Üçlük çaydanlıkta demlemişti çayı, bir elinde tepsi, kapıyı vurmuştu, girin. Yatağın kıyısında oturuyordu. Paltosunu çıkarmış, kara kazağı, iri yuvarlaklı gümüş kolyesi, bakmıştı.
O da bozuldu.
Zahmet oldu size. Sonra o köye nasıl gidileceğini sormuştu. Öyleyse saat sekizde uyandırın beni lütfen.
Gelmezsiniz artık.
Olağan bir şeymiş gibi nüfus kağıdım yok demişti. Bugünkü kitabımız Yusuf Atılgan'ın Anayurt Oteli ve sinema uyarlaması da aslında Türk sinemasının en başarılı edebi uyarlamalarından bir tanesi olan Ömer Kavur'un Anayurt Oteli uyarlaması ve orada Zebercet karakterini canlandıran Macit Koper'in performansı tabii ki unutulmaz ve bir sinema klasiğimiz olarak da yerini aldı. Bu tabii her romana nasip olacak yine e, güzellikte bir şey. E, çünkü her romana nasip olmuyor aslında böyle güzel bir uyarlama. Hem sinema filmi olarak önemli olması hem de roman olarak e, bu kadar önemli bir romanın sinema filmine başarılı çekilmesi bizi çok mutlu ediyor. Yusuf Atılgan'ın e, önemi de şuradan kaynaklanıyor aslında. Modernist romanımızın, modernist edebiyatımızın en önemli yazarlarından biri. Çok fazla sayıda kitabı yok. İki tane romanı ve bir öykü kitabı var ama e, önemli olan tabii nicelik değil, e, o eserlerinin niteliği ve Türk edebiyatı içerisinde durduğu yer. Tanpınar'ın öğrencisi olarak aslında edebiyatı belki öğrenmeye başlamış ve daha sonra da e, bir biçimde bir köye yerleşip orada gündüzleri çiftçilik, geceleri ise çeviriler yaparak, romanlar yazarak hayatını geçirmiş olan Yusuf Atılgan, taşra sıkıntısı diye belki tarif edilebilecek olan o, o insanın içini burkan, insanı köşeye sıkıştıran, insanın psikolojisini belki allak bullak eden e, konulara e, girmiştir. Anayurt Oteli özelinde ise Anayurt Oteli bir istasyona yakın bir kasabadaki bir oteldir ve tıkır tıkır işleyen, aslında bir konaktan bozma, e, odaları daha sonradan otel odasına çevrilmiş bir yerdir. Türk Edebiyatı'nın kadim konularından bir tanesi aslında konaklardır. Konakların yıkılışı, büyük ailelerin dağılışı ve bunlar hep Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşüyle paralel bir şekilde bir duygu yaratarak anlatılır. Ama artık Yusuf Atılgan'ın döneminde bin dokuz yüz yetmişlere geldiğimiz zaman bütün bu Yıkım ve daha sonra yeniden kurulmuş olan Cumhuriyet'le birlikte yeni bir modernist çağa girildikten sonra bireyin artık kimlik arayışı ve kimliğinin parçalanması bambaşka bir şekilde anlatılır. O konak artık bir oteldir. Gerçekten de simgesel olarak da romanın içerisinde Keçecizadelerden kalan bu konak bin sekiz yüz otuz dokuz yılında yapılmıştır. Yani Tanzimat'ta yapılmış, bin dokuz yüz yirmi üçte ise otele çevrilmiştir. Yani Cumhuriyet ilanı ile birlikte otele çevrilmiştir ve e, otelin e, kahramanımız olan otelin içerisinde çalışan Zebercet ise aslında Keçecizadelerle akrabalığı tam olarak bulunmayan onlardan bir tanesinin beslemelerden peydahladığı birisidir. Yani ailenin de devamlılığı orada sekteye uğramıştır ve büyük bir ruhsal bunalım ve kimlik bunalımı içerisindeki Zebercet romanın sonunda kendini asar ve astığı gün de on Kasım e, tarihli bir gündür ve saat tam dokuzu beş geçe öldüğünü görürüz.
Bir haftaya kadar dönerim demiştiniz.
Bu tür simgesel tarih çakışmaları tabii ki bütün edebiyatçıların, eleştirmenlerin de dikkatinden çekmedi ama sadece bir modernizm eleştirisi değil, aynı zamanda da psikolojik romanımızın çok başarılı örneklerinden bir tanesi.
Ayağa kalk.
Bu yüzden de evrensel bir konuyu evrensel bir şekilde yakalamış ve bunu bize geçirmiş bir yazardır.
Ne zaman çıktın hastaneden?
Gerçekten de o kısa, tutuk cümleleriyle e, dilini de sadeleştirerek iyicene yazdığı bu romanda e, Zebercet karakteriyle birlikte biz de kendi ruhumuzun karanlığıyla bir kez daha tanışırız.
Adım?